Evet, küreyi tanıdık. Dönel cisimleri gördük. O zaman bunlarla ilgili test çözme zamanı.
Evet, ilk sorumuzla testimize başlayabiliriz. Yarıçapı beş santimetre olan kürenin yüzey alanı kaç santimetre karedir diye soruyor. Kürenin yüzey alanı bulma formülümüz neydi arkadaşlar? dört pi r kareydi. O zaman burada dört çarpı pi çarpı r beş ise beşin karesi diyeceğim. beşin karesi yirmi beştir. yirmi beş ile de dördü çarptığımız takdirde yüz pi olarak beş santimetrelik yarıçapa sahip kürenin, e, yüzey alanını bulmuş oluruz. Geldik ikinci sorumuza. Yarıçapı dört santimetre olan kürenin hacmi kaç santimetre küptür diye soruyor arkadaşlar. Kürenin hacmini bulurkenki formülümüz dört bölü üç çarpı pi r küp diyoruz. Bu durumda arkadaşlar dört bölü üç çarpı pi çarpı dördün kübü diyeceğiz. dördün kübü kaçtır? dört kere dört on altı. on altı ile dördü çarptık altmış dört. altmış dört ile de dördü çarparsak arkadaşlar kaç gelir? Şöyle yazalım hatta. altmış dört çarpı dört pi bölü üçtür dedik. Buradan da arkadaşlar iki yüz elli altı pi bölü üç olarak sonucumuzu bulmuş oluruz. Geldik üçüncü sorumuza. Hacmi ve yüzey alanı sayısal olarak eşit olan kürenin yarıçap uzunluğunu istiyor. Şimdi kürenin hacim formülü nedir? dört bölü üç pi r küptür. Kürenin yüzey alanı formülü nedir? dört pi r karedir. Şu dört ile pi'yi sadeleşti. Yine dört ile pi'yi sadeleştirdik. Şuradaki r kare ile şuradaki r kareyi sadeleştirdiğimizde bir tane r kalacak arkadaşlar. Dolayısıyla r bölü üç eşittir bir oldu. Şu üçü de karşı tarafa çarpan olarak atarsak r buradan üç gelir. Yani böyle bir kürenin yarıçapı üç santimetredir diyeceğiz. Geldik dördüncü sorumuza. Şekildeki kare prizma şeklindeki kutunun içine sığabilecek en büyük hacimli kürenin hacmini istiyor. Şimdi bunun içerisine yerleştireceğimiz kürenin arkadaşlar nedir diyoruz? Hacmi şu tabanının bir kenarının yarısıdır. Dolayısıyla arkadaşlar eğer bu e, kare prizmanın tabanı altı ise kürenin yarıçapı üç santimetre olacak. Soru benden ne istiyor? Hacmini istiyor. Dolayısıyla dört bölü üç çarpı pi r küptür diyeceğiz. üçün kübü diyeceğiz arkadaşlar. Bir tane üç ile şuradaki bir tane üçü sadeleştirirsek üçün karesi kalır. üçün karesi dokuzdur. dokuz kere dört de otuz altı pi'dir. Yani doğru cevabımız A seçeneği olacak diyoruz. Geldik beşinci sorumuza. Aşağıda verilen şekillerin A B kenarı etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle oluşan cisimlerin şeklini çizip isimlerini bulunuz demiş arkadaşlar. Şimdi A B kenarları etrafında döndürülmesi demiş. A B kenarı etrafında biz şöyle bir dik üçgeni döndürecek olursak ne elde ederiz arkadaşlar? A B kenarı etrafında döndürdüğümüzde bir koni elde etmiş oluruz. Yani şunu şu şekilde tamamlayacak olursak şöyle bir koni elde ederiz. Peki bu ikinci şekli A B kenar etrafına döndürürsek ne elde ederiz arkadaşlar? üç yüz altmış derece döndürmemizin sonucunda şöyle bir silindir elde ederiz. Bunu A B kenarı etrafına döndürecek olursak da, daireyi A B kenarı etrafına döndürecek olursak da bu sefer bir küre elde etmiş olacağız arkadaşlar. O zaman doğru cevabımız nedir? B seçeneğidir. Koni, silindir, küre diyoruz.
Geldik altıncı sorumuza. A B C üçgeninin B C kenarı etrafında üç yüz altmış derece ile, e, derece döndürülmesiyle oluşan cismin hacmini istiyor. Şimdi ne demiştik? Hangi kenar etrafında döndürürsek o bizim yüksekliğimiz olacak. O zaman yükseklik beş birimken oluşacak olan koninin taban yarıçapı üç birimdir diyoruz. Çünkü dik üçgeni döndürerek koni elde ediyorduk. Koninin hacmi nasıl bulunur arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklik bölü üç ile bulunur. Bu durumda pi çarpı üçün karesi çarpı beş bölü üç diyeceğim. Şu bir tane üç de şurayı sadeleştirirsem de doğru cevabımızı on beş pi olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Geldik hemen yedinci sorumuza. A B C dikdörtgeninin B C kenarı etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle oluşan cismin hacmi diyor. Şimdi ben tutup bu şekli üç yüz altmış derece boyunca B C kenarı etrafında döndürürsem arkadaşlar ne yapıyoruz? Yüksekliği yedi, taban yarıçapı dört santimetre olan bir silindir elde ediyorum. Yani H yedi, yarıçap ise dört olacak. Bunun hacmini istiyor bizden. Silindirin hacmi nasıl bulunurdu arkadaşlar? Taban alanı çarpı yükseklikle bulunur. Dolayısıyla pi çarpı dördün karesi çarpı yedidir diyeceğim. dördün karesi on altı. on altı ile yediyi çarptığımız takdirde de yüz on iki pi olarak sonucumuzu ne yapmış oluruz arkadaşlar? Bulmuş oluruz. Geldik sekizinci sorumuza. O merkezli dairenin A B etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle oluşan cismin yüzey alanını soruyor. A B kenarı etrafında ben bu şekli üç yüz altmış derece döndürürsem bir küre elde ederim. Ve oluşacak olan kürenin yarıçapı bu dairenin yarıçapıyla aynıdır. Bizden bu oluşacak olan kürenin yüzey alanını istiyor. dört pi r kare formülüyle bulabiliriz. Bu durumda dört çarpı pi çarpı dördün karesi diyeceğim. dördün karesi on altıdır. on altı ile de dördü çarparız. altmış dört pi santimetre kare olarak buluruz. Yani doğru cevabımız D seçeneği. Geldik dokuzuncu soruya arkadaşlar. A B C üçgeninin A B kenarı etrafında üç yüz altmış derece döndürülmesiyle oluşan cismin yüzey alanını istiyor. Şimdi biz bu şekli eğer A B kenarı etrafında üç yüz altmış derece el, e, döndürürsek şöyle bir koni elde edeceğiz arkadaşlar. Bu koninin yüksekliği ne olur? sekiz santimetre olur. Yani H sekiz santimetredir. Yarıçap ise altı santimetredir. Şu A C B kenarı kadardır. Koninin yüzey alanını istiyor. Koninin yüzey alanı nasıl bulunurdu arkadaşlar? Piril artı pi r kare formülüyle bulunur. Dolayısıyla pi çarpı r ise altı. Peki L neresi arkadaşlar? Şurası. Burayı nasıl bulacağız? sekiz, altı, on üçgeninden L'si yani ana doğrumuz on santimetre. Artı pi çarpı r kare yani altının karesi diyeceğim. Burası altmış pi artı otuz altı pi'den arkadaşlar oluşacak olan koninin yüzey alanı doksan altı pi'dir. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir diyoruz.
Geldik onuncu sorumuza. A B C D dikdörtgeni sırasıyla A B ve B C etrafında üç yüz altmış derece döndürülüyor. Oluşacak olan iki cismin hacimleri farkının mutlak değerini istiyor arkadaşlar. Şimdi farz öncelikle biz bu dikdörtgeni A B kenarı etrafında döndürelim. A B'nin uzunluğu dört santimetredir. Ne diyoruz? Döndürdüğümüz, etrafında döndürdüğümüz kenar bizim yüksekliğimiz olacak. Bir kere dikdörtgeni döndürdüğümüzde silindir oluşacağını zaten biliyoruz. Diğer kenarımız ise yarıçap olacak. Bu durumda silindirin hacmini pi r kare çarpı h, yani taban alanı çarpı yükseklik formülünden arkadaşlar üçün karesi dokuz, dokuz kere dörtten otuz altı pi olarak buluruz. Eğer biz bu dikdörtgeni B C kenar etrafına döndürürsek B C üç santim. Bu sefer yüksekliğimiz üç, yarıçapımız dört olacak. Hacim, hacim ise taban alanı çarpı yükseklikten arkadaşlar kırk sekiz pi olacak. Bizden ne istiyor? Bu hacimlerin farkının mutlak değerini istiyor. Mesela kırk sekiz pi'den otuz altı pi'yi çıkartırsak kaç gelir arkadaşlar? on iki pi gelir. Yani doğru cevabımız B seçeneği olacak diyoruz. Geldik on birinci sorumuza. A B C üçgeninin A C etrafında yüz seksen derece döndürülmesiyle oluşan cismin hacmini istiyor arkadaşlar. Şimdi koninin hacim formülü normalde neydi? E, taban alanı çarpı yükseklik bölü üçtü. Şu pi r kare h silindirin hacmiydi. Silindirin hacmini üçe böldüğümüzde koninin hacmini elde ediyorduk. Neden? Çünkü bir silindirin içerisine arkadaşlar üç adet koniyi biz sığdırabiliyorduk. Dolayısıyla mesela şöyle bakacak olursanız şu silindirimiz olsun arkadaşlar. Şöyle bu silindirin içerisinde eğer şöyle bir e, konimiz varsa bakın bir tane de şurada konimiz, bir tane de şurada konimiz, bir konimiz de şurası oluyor. Dolayısıyla silindirin hacmini üçe bölerek buluyorduk. Şimdi dikkat edelim, burada üç yüz altmış derece döndürmüyoruz. yüz seksen derece döndürüyoruz. Yani koninin hacmini bulup bir kez daha ikiye böleceğiz arkadaşlar. A C kenarını etrafına döndürdüğüm için yükseklik yedi, yarıçapın ise altı olacağını söyleyebiliriz. Bu durumda hacim pi çarpı r kare, yani altının karesi çarpı yükseklik bölü üçtür. Bir de nereye böleceğiz? ikiye böleceğiz. yüz seksen derece döndürdüğümüz için pi çarpı altının karesi çarpı h bölü üç çarpı bir bölü iki olur. Şu üç kere iki altı yapar. Şu bir tane altıyı götürür arkadaşlar. Hatta şuradaki h yerine de artık ne yazacağız? yedi yazacağız. Çünkü yüksekliğimizin yedi olduğunu zaten biliyoruz. Bu durumda arkadaşlar şöyle diyebilir miyiz? Burada ne kaldı? Artık bir tane altı, bir tane yedi, bir de pi kaldı. altı kere yedi kırk iki, kırk iki pi olarak sonucumuzu bulmuş oluruz. Yani doğru cevabımız E seçeneği diyoruz. Geldik testimizin son sorusuna. Şekilde verilen dik silindir yarıçapı iki santimetre olan üç tane eş küre içine alan en küçük silindirdir. Buna göre bu silindirin hacmi kaç santimetre küptür diye soruyor arkadaşlar. Şimdi silindirin hacmini nasıl buluyorum? Taban alanı çarpı yükseklik formülüyle buluyorum. Peki taban alanı nedir arkadaşlar? Küremizin yarıçapı kadar, e, yani silindirimizin yarıçapı ne? Kürenin yarıçapı kadar. Dolayısıyla iki santimetredir. Yüksekliğine gelecek olursak iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki santimetredir arkadaşlar bu silindirimizin yüksekliği. Dolayısıyla silindirin hacmi pi r kare h formülünden pi çarpı ikinin karesi çarpı on ikidir diyeceğiz arkadaşlar. ikinin karesi dört, dört ile on ikiyi çarptık kırk sekiz pi olarak buluruz. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacak diyoruz ve böylelikle test üçün sonuna geliyoruz.